Orijinal olmaya cesaret edin. Orijinal olmaya cesaret ettiğinizde, özünde kendiniz ve gerçekte kim olduğunuzu kapsayan her şey olmaya cesaret ediyorsunuz. Birçoğumuz için bu korkutucu bir teklif olabilir. Neden böyle? Çünkü kendimizi tehlikeye atmak demektir. Kendimizi incelemeye, yargılamaya ve olası alaya alınmalara maruz bırakmak anlamına gelir. Maruz kalma ve güvenlik açığı anlamına gelir. Kesinlikle uyum içinde, alçak gönüllülükte ve kalabalığa karışırken bulunacak daha fazla rahatlık var. Ayrıca can sıkıntısı, gönül rahatlığı ve potansiyelinize göre asla yaşamama ihtimali de var. Orijinal olmaya cesaret etmek, benzersizliğinizi ortaya çıkarmak ve benzersiz olduğunuzu göstermek için cesaret ve özgüven gerekir. Bununla birlikte herhangi bir korkutucu çabada olduğu gibi engelleri aşmanın ve galip gelmenin mükafatları cesaret edememenin sonuçlarından çok daha ağır basmaktadır. Merhum Steve Jobs'un Stanford Üniversitesi mezuniyet töreninde yaptığı konuşmada belirttiği gibi, zamanınız sınırlıdır. Bu yüzden başka birinin hayatını yaşayarak onu boşa harcamayın. Başkalarının düşüncelerinin sonuçlarıyla yaşamak olan dogmaların tuzağına düşmeyin. Başkalarının fikirlerinin gürültüsünün kendinizi boğmasına izin vermeyin. İç ses ve en önemlisi kalbinizi ve sezgilerinizi takip etme cesaretine sahip olun. Bir şekilde gerçekten ne olmak istediğinizi zaten biliyorsunuz. Geri kalan her şey ikincil önemdedir. Bu doğru. Hayat gerçek, orijinal benliğinizden başka bir şey olmaya çalışarak yaşamak için çok kısa. Kendin ol ve nasıl olduğunu bildiğiniz en iyi yol budur. Bireyselliğinizi ve benzersizliğinizi kutlayın. Orijinal olmaya cesaret edin. Orijinal veya gerçek benliğinizin nasıl olacağına dair ipuçları. Senin kim olduğunu biliyorum. Kendin olabilmen için önce onun kim olduğunu bilmelisin ve sonra o benliğe sadık olmalısın. Yüzyıllar önce Sokrat bilgece kendini bilmenin tüm erdemlerin direği olduğunu gözlemledi. Onsuz başka hiçbir şey gerçek değildir.
Sezgilerinize ve içgüdülerinize güvenin. Kim olduğunuzu bilmenin bir parçası da sezgilerinize ve içgüdülerinize güvenmektir. Hepimizin en tatmin edici yolumuzda bize rehberlik eden bir iç ölçüsü vardır. Hayatınızın cevaplarını bulmak için derinlere bakın. Hayattan ne istediğinizi ve neye ihtiyacınız olduğunu bilmekte kimse sizden daha iyi olamaz. Tabii ki ailenizin, arkadaşlarınızın ve profesyonellerin tavsiyelerini dinlemek önemlidir. Ancak sizin üzerinizde nihai otorite sizsiniz. Eşsiz ve orijinalsiniz ve kararlarınızı kendinizden başka kimse veremez. Bu sezgiye karşı çıkmak temel doğanıza ve tatmin kaynağınıza karşı çıkmaktır. Kendi tarzınızı, zevklerinizi ve kişiliğinizi geliştirerek kendinizi ifade edin. Birçok insan popüler görünen kişiler gibi olmaya çalışır. Kendilerini geliştirmek yerine başkalarını kopyalamaya çalışırlar ve bu süreçte kendilerini kaybederler. Bu tür arayışlarda çok zaman harcanır ve bunun sonuçları hayal kırıklığı ve başarısızlık duygularıdır. Kendi tarzınızı, zevklerinizi ve kişiliğinizi geliştirmeye çalıştığınızda yalnızca gerçek ve özgün olmakla kalmaz, başkaları için daha ilginç ve çekici olursunuz. Korkuyu bırakın ve benzersizliğinizi kucaklayın. Hayatınızı kim olduğunuzun bir ifadesi yapın. Steve Jobs'ın dediği gibi, kalbinizin sesini dinleme cesaretine sahip olun. Sanatçı olmak istiyorsanız, anne babanız olmanızı istediği için veya bu işten daha fazla para kazanabileceğiniz için muhasebeci olmaya razı olmayın. Sonunda kaybedeceksiniz. Çünkü mutsuz, motivasyonsuz veya depresyonda olsanız paranın bir önemi olmayacak. Kendinize inanın ve başkalarının ne düşündüğü hakkında endişelenmeyin. Kendiniz için doğru yolu seçtiğinizde başkalarının fikirlerinin sizi rahatsız etmesine izin vermeyin. İnsanlar iyi niyetli, istenmeyen fikirler sunmakta iyidir. Ancak sizin için en iyisini yalnızca siz bilirsiniz. Kendinize güven eksikliğinin veya kendinden şüphe duymanın sizin için en iyi olduğunu bildiğiniz şeyin peşinden gitmenize engel olmasına izin vermeyin. Kişisel güvensizliklerinizi bırakın. Olmadığınız biri olmaya çalışırsanız asla mutlu olamazsınız. Kendiniz olun. Kim olduğunuzla gurur duyun.
Kendileri hakkında daha olumlu bir görüşe sahip insanlar daha iyi, daha sağlıklı hayatlar yaşarlar. Orijinal olmaya cesaret ettiğinizde cesur, güçlü ve canlı olmaya cesaret edersiniz ve benzersiz beceri ve yeteneklerinizin tüm potansiyelini gerçekleştirmeye istekli olursunuz. Orijinal olmanın faydaları. Kendinize karşı dürüstsünüz. Bu nedenle daha fazla kişisel tatmin elde edersiniz. Başkaları için daha dikkat çekici, ilginç bir insan olursunuz. Risk almaya, özgün düşünmeye ve yaratıcı olmaya istekli hale gelirsiniz. Bu nedenle daha büyük kariyer fırsatlarına ve ilerlemeye açık olursunuz. Gelenekleri bırakmaya istekli olduğunuz için hayatı dolu dolu ve kendi şartlarınıza göre yaşarsınız. İster kariyerinizde, ister sanatta, ister topluluğunuzda taze, yeni, farklı bir bakış açısı sunarsınız. Genellikle bir öncü olarak tanınırsınız. Yeni trendler belirlersiniz ve bir şeyler yapmanın yeni yollarını keşfedersiniz.